Etkileşim kurmam lazım maymunla. Muz veririm, bir Hindistan cevizi veririm. üç yıldan beri bu anı bekliyordum. Tatlıymış bayağı.
Sahilleri, evet evet. Düştün öldün.
Bir şey oldu. Seni kim kurtaracak kanka?
Oyna.
Tamiri çekmiyorsun ama.
Yukarıda da yarasalar var. Buz gibi havalarda içinizi ısıtacak bir video izleyeceksiniz. Uluwatu'nun en güzel sahillerini birlikte gezeceğiz.
Hadi başlayalım.
Şey, oy.
Hoppa. Are you okay?
You okay? Bugün Padang Padang'da başlıyoruz. Turistik olması sebebi sahilde maymunların olmasıydı.
Maymun bir kere gördüm daha geldim.
Ben ne hissettim? Bak bunu merak ediyorum.
Sen ilk maymunu Ubud'da mı gördün, burada mı gördün?
İlk maymunu burada gördüm.
Şu an beni çekmiyorsun ama. Giremiyorum.
Yanımda görürsen.
Etkileşim kurmam lazım maymunla. Uzaktan görüp.
Maymunla nasıl etkileşim kuracaksın?
Bir muz veririm, bir Hindistan cevizi veririm.
<laughs>
O benden bir şey alır. Bir ticaret döner, bir etkileşim olur aramızda. O zaman bir heyecanlanma ihtimalim var.
Ama maymunlar fena saldırıyor bu arada.
Evet, ben bir, biraz korkabilirim yani.
Maymunlar gerçekten Burası mağara gibi bir yer.
Allah, nereden iniyoruz oğlum böyle? Allah Allah. Heh.
Yukarıda da yarasalar var.
Normal mağara gibi burası çünkü mağara, mağara yani, evet.
Mağaranın içinden geçiyoruz aslında. Söyle.
Peki Valley of the Bali. Sadece bu yolları böyle bunları kazarak mı, yıkarak mı yapmışlar yoksa bu açıklıklar falan hep var mıymış zamanında
Bence açıklık varmış, ona göre merdiven uydurmuşlar.
diyorsun?
Yani başka nasıl yapacaklar ki? Burası turistlerin çok fazla geldiği, küçük ama tatlı olan sahillerden bir tanesi.
Ha, burası biraz koy gibi aslında.
Koy çok küçük koy burası.
Ha, küçük bir koy. Ha, tatlıymış bayağı.
Diğer sahillerin, evet evet. İleriki yerde iki bölüme ayrılıyor.
Biraz yürümeyelim mi?
Ha? Bu kadar oğlum.
Oturalım mı direkt? Hı, diğer tarafı yok mu?
Ha, bu kadar işte, gördüğün kadar.
Ha, okey.
<laughs> Sen nasıl hissediyorsun şimdi? Çünkü üç senedir adam deniz, kum, güneş <laughs> görmüyor. Londra'nın soğuk havasında çalışıyor.
Evet.
Anlat abi.
üç yıldan beri bu anı bekliyordum.
Mutluluktan ağladı.
Mutluluktan ağlamadım da çok böyle beni pozitif yaptı aslında. O yüzden şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Seninle olmak da güzel. Bali'nin tadını çıkarmak da güzel. Daha da çıkartacağımızı düşünüyorum.
Evet, denize kavuşan adam. Senin adın bundan sonra denize kavuşan adam.
Ya dedim dün bir de yüzemedim. Gittiğimde çok dalga vardı. Böyle bir uyudum uyandım gibi bir şey oldu. Uyandığımda da deniz, deniz böyle bir yirmi yirmi beş metreye kadar çekildi. Yüzülecek bir alan kalmadı ama bence, eee, burada çok rahat yüzersin. Denizini ben çok sevdim buranın.
Burası e, denizi normalde bu kadar şey değil bu arada.
Normal yani.
Sığ kalıyor buranın suyu.
Aha.
Ama bugün harbi şanslısın. Bak Bali'ye geldiğinden beri gerçekten şanslısın.
O zaman pozitif enerjimi gönderdim diyorum ben buna.
Normalde hava çok kötü oluyor. Pozitif enerjiyle geldin.
Pozitif enerjiyle geldim. E biraz da pozitif şeyler bizi bulsun Ozi'cim ya. Benim evet süreçlerim biraz zor oldu. Londra'da da zor oldu.
Ya iki tarafta benim için zordu. Eğer bana soracak olursan Evren, son dört beş sene nasıl geçti? Kan, ter, gözyaşı bu şekilde geçti.
Panter gözyaşı.
Ama e, her şeyin bir karşılığı olduğunu düşünüyorum yani. O zamanlarda da bunun farkındaydım. Ne kadar bir şeyler için mücadele edersen hayat karşına güzel şeyler çıkartıyor.
Aynen.
Hayat inişli çıkışlı.
Bak yavru maymunlar var şurada. Onu göstereceğim. Şimdi azaldılar.
Kanka çok dibine girme, boş ver.
Yavru bir maymun. Bir şey yapmıyorlar zaten. Abi ben bunları gördüğümde gerçekten çok etkilenmiştim. Hareketleri falan çok garip ya.
Yani sokak hayvanı olarak maymun olması enteresan bir şey tabii ki de.
Bayağı.
Kanka o saldıracak gibi bakıyor siktir.
<laughs>
İşte maymunlar garip moruk şu an. Bana en çok etkileyen şey maymun olmuş olabilir şu an beni. <laughs> Maymunlar evet, maymun bak diyor.
Maymunlar etkiliyor. Bak şey, Pringles yemiş attı yere bak. <laughs> Oğlum Pringles da yemezsin be. Şimdi nerede? Dreamland'e geldik. Dreamland bence buranın en güzel şeyi, sahili. Bir de şimdi sörfçüler mörfçüler de var. Böyle hava turuncu oluyor. Sörfçüler de iki üç metrelik dalgalarda uçuyor.
Bir sörfümüz yok mu yakında?
Güzel fotoğraf veriyor. Ben kameramı alıp buraya fotoğraf çekimine geliyordum işte. İnsanlarla tanışıyordum falan filan.
Ben ben de vallahi sörf öğrenmek istiyorum ya.
Fotoğraf her yerde işe yarıyor abi kamera. Sörf mü?
Evet. Denemek istiyorum.
Dene. Seversin.
Yapabileceğimi düşünüyorum.
Herkes ilk önce yapabileceğini düşünüyor zaten. Ama yapıyorsun da çok zor değil. Sadece aşırı yorucu. Abi sabah altıda kalkıyorsun gidiyorsun. Bütün günün sörfte gidiyor yani.
Güzel şeyler yemek ister. Oha bak burası çok iyiymiş. Ne burası?
<laughs> Güzel şeyler yemek ister. Akgün Çokgez lafı sevgili babamın. Şey su alsana.
Su alalım. Orası çok pis lan.
Lokal mark. Evet kötü orası.
Hele boss. Bu büyük alıyorum bir tane kanka.
Good, how are you? Paraları öğreniyoruz.
Thank you. Have a nice.
Sahile ne kadara verdin diyorum. Bilmiyorum ki diyor.
Ben ne bileyim hangisi Türk hangisi yabancı.
<laughs> Kucağa düşecek.
Tek.
Thank you.
Ben ne bileyim.
Kucağa düşecek.
seksen beş milyon tane rakam var paraların üstünde. Karışıyorsun. Bir şey diyecek.
Evet. Dreamland gözükmeye başladı.
Burası güzelmiş bak. Kanal mı olmuş, havuz mu olmuş burası?
Birleşmiş artık bu.
Güzelmiş evet.
Burada böyle lokal şeyler var. Apa kabar?
Önünde.
Iya, apa kabar, Ndek? Apa kabar?
<laughs>
Bagus bagus.
Ya.
Bye bye.
Bye bye.
İşte her ülkenin kendine göre ait, kendine göre şeyleri var yani, ne bileyim.
Vay. Vay. Ama burası güzel bak.
İngilizler de kapalı çarşıya gittiğinde farklı hissediyorlar. Eminönü'ne gittiğinde farklı hissediyorlar.
Değil mi?
Aynen.
Biz de buraya geldik diye.
Bizim normalimiz o, onların normali bu.
Söyledim ya sahiller pis diye. Bak insanlar gelmiş buraya. Sahili temizlemeye çalışıyorlar.
Doğayı sev, yeşili koru, okyanusları koru.
Evet abi. Kirletmeyin, atmayın çöp yere. Bir tane çocuk var ya, helal olsun ona. Her gün bir çöp topluyorum diyerek başladı. Takipçi sayım kadar çöp topluyorum diye. Çocuk kaç bin tane takipçi yaptı lan. Temizliyorlar da bayağı, helal olsun yani.
Normalde burada sörfçüler oluyordu. Surfboardları daha çok oluyordu. Sörf eğitimi alıyorsun. Bununla eğitim alıyorsun işte.
Bu çok büyükmüş kanka. Bunun üstünde durursun.
<laughs> Merak ediyorum.
Çok büyük.
İlk sörf deneyimini merak ediyorum.
Altı mı üstü mü?
Bakayım. O üstü.
Bu üstü. Kaymazsın kanka bunda. Ben sörf yaparım.
Ben de öyleydim. Çok gezer aynı.
Sörf, sörf videosu geliyor yakında. <laughs> Peki sörf eğitimi alırken can yeleği falan
Yo. Moruk vallahi bak abartmıyorum, kolay değil.
ya bu ya boğulursam değil dalgalarda.
Bak sörf videomu şuraya koyuyorum. Oradan izleyin. Siz karar verin. Bak göğsüme kamera falan bağladım. Oradan net her şeyi izleyebiliyorsun. Bir de çok iyi bir adamdan eğitim almıştık o zaman.
Bir şey soracağım. Şimdi sen sörfü yapıyorsun, düştün.
Düştün öldün.
Bir şey oldu. Seni kim kurtaracak kanka?
Derin değil ki. Deniz derin değil.
Ha, sığda. Okey.
Ama olay ne biliyor musun? Sen düşersen arkandan mesela dalganın kırıldığı yerde düşüyorsun ya board'un üzerinde dengede durmaya çalışırken.
Okey.
Diğer dalga da geliyor kafana vuruyor. O çok kötü. Bak ben ilk sörfümü şurada anlatayım. Şurada yapmıştım hemen hemen. Bir gün sahilde oturuyordum. Arkadaşımı gördüm. O da dedi ki, bir kız arkadaşımı gördüm. Dedi ki gel sörf yapalım. So, giyinmiş miymiş? Ben de hayır diyemedim yani. İyi dedim yapalım. Abi kız bana nerede sordu biliyor musun? Bak daha denize girmedik, şuradayız, giyindim falan. Sen biliyorsun değil mi dedi bana. Ben diyorum ki bilmiyorum, nasıl yani? İlk kez yapacağım. Kız bir düşündü. Hani bana da diyemedi. Sonra bana şeyleri anlatmaya başladı. Olayı anlatmaya başladı. Ben öyle çıktım. İlk yarım saat Allah'tan şey yoktu yani yüreğim. İlk böyle on dakika on beş dakika sohbet ediyoruz denizin üstünde falan insanlar.
Anladım.
Abi bir dalga bana bir vurdu.
O zaman bence öncelikli olarak
Arkamda ne gördüm biliyor musun? Dalga beni sürüklüyor. Bir arkama şöyle baktım. Bize kızla hocalar falan var, böyle yapıyor. Bağırıyor bana. Dive, dive, dive. Dal diyor suyun içinde.
biraz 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 tecrübe edinmek lazım. Daha sığ denizlerde, daha dalgası az olan.
Çok kötü moruk. Beni, bak oradan beni ta bak şuradan sahile kadar getirdi.
Tamam, dalga üç metre olacak kadar.
Bu değil. Bu, bu değil.
Anladım.
No, bu çok düzensiz dalga. Deniz düz. Bildiğin yükseliyor işte iki üç. Bak şöyle gibi oluyor ama bunlar çok küçük.
O zaman Pagan Pagan mıydı? Neresiydi orası?
Padak padak.
Padang Padang'da e, beginner seviyede başlayacaksın.
Cimbarına gideceksin.
Yavaş yavaş.
Ama bu mevsimde sörf yapılmaz.
Yani evet.
Mayıs'ta bak ne güzel. O da dalga yok ama keyfini çıkartıyor. Neyse. Sörf yapmak için buraya gelecekseniz bence en güzel zaman Mayıs'tan sonra. Hem yağmur bitmiş oluyor, sahiller çok güzel oluyor, hem de deniz çok güzel oluyor. Haziran'dan sonra, Mayıs'ın ortasından sonra çok iyi zamanlar.
Bayağı keyif alırsınız. İyi bir sörf hocası bulun bir de. Yani ben yaparım deyip sakın sörfboard'unu alma yani. Çok kötü olursun.
Ben yaparım diye surfboard'unu nasıl alayım hoca olmadan?
Yok sana demiyorum.
Ha.
İnsanlara genel olarak söyle.
<laughs> Ya canım zaten yapmam ya alayım.
<laughs> Ben bırakmam zaten burada seni.
O bak burada suyu bile soğuk.
Oo, deniz suyu güzel.
Güzel.
Evet, ayaklarımıza geldi. Biraz da böyle yürüyelim. Deniz suyu güzel.
Bir de burada sanırım şey yok. Ee, can kurtaran yok.
Can kurtaran var bazı yerlerde.
Burada yok. O da sıkıntı mesela.
İşte açılmıyorsun fazla. Kıyıda adam gidecek yani. Tutun dayıyı.
Evet.
Buraya Brezilyalılar çok geliyor biliyor musun bir de?
Kötü diyorlar.
Acayip Brezilyalı, Arjantinli var. Şilili çok var. Abi yani çok böyle insanla tanıştım. yirmi yaşında, yirmi bir yaşında burada. Şey üzülüyorsun, anladın mı? Biz yirmi yaşında ne yapıyorduk hatırlamıyorum. Adamlar...
Ben yirmi yaşında Sivas'ta top oynuyordum.
Ben yirmi yaşında ne yapıyordum? Kendi işimi yapıyordum yine. Bu video video işlerini yapıyordum. Millet dünyayı geziyor. Adam bir anlatıyor. yirmi yaşında şuraya gittim, buraya gittim. Orayı gördüm. Moralim bozuluyor. Bir tane burada çalıştığım bir marka var. Lüks bir restoran. Onların çekimlerini yapıyorum. Dijital marketing yapan çocuk. Danimarkalı bir çocuk. İşte tanıştık falan, gittik şeye. Bir e, sunset mekanına gittik. Ülkeler hakkında, kendi ülkelerimiz hakkında konuşmaya başladık. Çocuk da Danimarkalı, çok övüyor Danimarka'yı. Her yere gitmiş dünyada. Nasıl oluyor dedim bu. Danimarka'da dedi ki Danimarka üniversiteden sonra mezun olduğunda ilk yaptığı şey bütün aileler çocuklarını dünya turuna gönderir. İki sene minimum kalır. Ondan sonra Danimarka'ya gelir çalışmaya başlar dedi. Sen, siz ne yapıyorsunuz dedi üniversiteden mezun. Biz dedim direkt çalışıyoruz biz yani. Hani dünya turu falan yok. Türkiye turu yaparsan o öp başına koy.
Tabii canım.
Abi dayatılan şey gerçekten yanlış. Bir de bana diyor ki <laughs> işte Danimarka'da şöyle şirketler var, böyle şirketler var. Ben de diyorum ki bizim ülkede sizinkinden daha çok para var ama bunun legal olduğunu zannetmiyorum. <laughs> Bunlar fırtınanın getirdiği pislikler, sahile vuranlar ama plastikler çok fena. Odun modun neyse de ağaç parçaları neyse de plastik. Thank you so much for everything.
He is our captain.
What's your name?
Diana. I'm Diana.
Diana. So do you live here?
No, I'm from Russia.
Just vacation.
Yeah.
Really? I thought you live here.
No.
I'm so sorry for that. Normally, it wasn't like that. You just come again on May or July.
Mhm.
It's not like that. More clean.
Um, I think it's okay, but if everyone will take care about Earth, will be great.
Exactly.
<laughs> But it happens.
Yeah, exactly. Yeah.
I'm so happy, but many people enjoy to us to help.
What's your name again?
Diana.
Captain Diana.
Nice to meet you. Bye bye. Ben zannettim ki kız burada yaşıyor. Kız burada bile yaşamıyormuş. Tatildeymiş, biliyor musun bunu yaparken? Dedim ki gel yine Mayıs'ta falan gel dedim. Burası normalde böyle değil dedim. Şimdi buradan bir gün batımı izleyeceğiz. Kayalıkların üstüne gidiyoruz. Bir klifin üzerine. Çok güzel gün batımı oluyor orada. Şey, en çok etkileyen şey de biraz söyle.
Kesinlikle ve kesinlikle gün batımı. Kesinlikle. Bunu düşünmüştüm, bunu almıştım. Beni, beni evet etkileyen şey gün batımı ki ben çok severim. Gün batımını, gün doğumunu.
Şansına harbiden çok iyi şey oluyor yani.
Yani günler, son üç günler beni inanılmaz böyle gün batımlarına denk geliyorum ama beni inanılmaz şekilde mutlu ediyor.
Biraz biraz daha böyle pembe pembe olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteğiniz önemli. Bali'den herkese sevgiler. Sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.